Güney Sudanlılar dünyanın en yeni ülkesi olmanın sevincini yaşıyorlar. Referandumda yüzde doksan dokuzunun kuzeydeki Hartum yönetiminden ayrılmaya evet dediği Güney Sudan halkı resmi sonuçları sabahın ilk ışıklarına kadar kutladı. Yeni başkent Juba'da dev ekranlardan verilen sonuçlar duygusal anlar yaşattı.
This flag is going to
Bundan sonra bugünden itibaren bu Güney Sudan bayrağı gökyüzünde dalgalanacak. Milli marşımız herkes tarafından söylenecek. Çok mutluyum. Ben de burada kutlama yapan öksüz ve yetim kalanlardan biriyim. Tüm bu insanlar savaşta çok acı çekti.
here right now. All, all of these are people that they have a victim of war.
Ancak bu devletin tüm kurumlarıyla hayat bulması ve kuzeyle devam eden ihtilaflı konuların çözüme kavuşmasının kolay olmayacağı belirtiliyor.
Southern Sudan is really building a new state from scratch.
Güney Sudan sıfırdan yeni bir ülke kuruyor. Hükümet oldukça kısıtlı.
Uh, very little capacity within the government, some very smart people at the top levels, uh, but in, in terms of the broader government, very little capacity, and massive development challenges.
Gerçekten yetenekli ve akıllı bir takım üst düzey yöneticiler var. Ama tam anlamıyla bir hükümet kurmak için oldukça sınırlı kapasiteleri var. Büyük bir değişimle karşı karşıyalar. Sudan Devlet Başkanı Ömer El-Beşir ise referandumun sonuçlarını kabul ettiğini duyurdu. Temmuz'da bağımsız bir ülke olduğunu ilan etmesi beklenen Güney Sudan'ı Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği tanıyacağını duyurdu.